Sevgili dostlar, sevgili takipçiler, sabahın altısında Haziran'ın beşinde neredeyiz? Arkadaşlarımızla küçük bir balık avındayız. Tatlı su balık avı. Bakalım, benim çok gittiğim bir şey değil ama sevdiğim arkadaşlarımla beraber gelip en azından sabah çayı ve sabah simidini tatmak istedik. Dostlarımız da buradalar. Evet, şöyle bir görelim.
Herkese merhaba.
Bir günaydın diyelim.
Merhaba.
<laughs> Evet.
Günaydın, günaydın.
Bakalım bir şeyler tutarsak sizlerle paylaşırız. Hepinize selam olsun, iyi seyirler.
Kamışlarımızı halledelim. Hala hava ısınmadı biliyor musun? Serin. Üşüdüm anasını satayım ya.
Evet, burada ne gördüm? Çok güzel gelincikler gördüm. İşte bu hobiyi yapmanın güzel tarafı da bu. Ee, güneş vurmuş. Gelincikler, hemen arkasında açık lila başka çiçekler. Amacımız zaten bunları görmek, bunları yaşamak. Ee, bu hobinin güzel tarafı bu. Şimdi su kıyısında birkaç atış yapacağımız yere gidiyoruz. Ancak şimdi burada çevrede gördüğünüz gibi bu türlü gelip de buraları kirleten, bu plastikleri atan e, iki ayaklı hayvan arkadaşları da bir kez daha uyarmış oluyorum. Kardeşim, bunları böyle yaptığınız sürece sırtımız yerden kalkmaz bizim Türkiye olarak. İşte durumumuz bu. Arap kültürünün yansımasını lütfen kendinize özümsemeyin. Temiz olun arkadaşlar. Kirliliklerinizi lütfen temizleyin. Alın götürün. Buraya madem suyu getirmeyi bilmişsiniz, plastiğini bitirince de götürmeyi de götürmeyi de bilin. Haydi bakalım, hayırlısı. Efendim, hayırlısıyla ilk atışımızı yapalım.
Ne deniz bırakmışız, ne durgun su bırakmışız. Göl de kirli, deniz de kirli. Kirli olmayan bir yer yok ya. Haydi bakalım. Bakalım, vibrasyonla başladık. Sudak balığı. Perch balığının peşindeyiz. Sudak değil de perch balığı tutmak hedefimiz. Bugünkü hedefimiz perch denilen bir tür balık. Bunu sizlere ekranda resim olarak da göstereceğim. Evet, perch balığı bu balık arkadaşlar. Değişik boylarda olabiliyor. Yenir mi? Yeniliyormuş ama ben prensip olarak tatlı sudan, çok çok temiz değilse tatlı su, tatlı sudan tuttuğum balığı yemem, evime sokmam. Buradaki amacımız tutup eğlenip biraz bu güzel temiz havayı koklayıp, şu gördüğünüz ortamda güzel havayı koklayıp buradan tekrar evimize dönmektir. Bütün amacımız eğlence, hobi. Hadi bakalım kısmetimize bir daha. İlk balığımızı sevgili arkadaşımız aldı, e, yakaladı. İşte görüldüğü gibi bir perch mü deniliyor abi?
Küçük. Perch.
Bir perch denilen balık yakaladı. Kısmet bize. İnşallah biz de yakalayacağız.
Biraz sonra iyileşir onlar.
Biz de yakalayacağız. Bu balıklar sürü halinde dolaşıyormuş. Dolayısıyla e, o varsa yok.
Oh aldı. Takıldı.
Bu takıldı herhalde. Heh.
Takıldı. Dedim var ya iri aldı.
Vallahi billahi.
Çok yakına gelince bir sağlı sollu yap abi.
Heh, kurtardı.
Çıkar.
Kurtar.
Vallahi ben alt
Yılan mı?
Su yılanıdır herhalde.
Karayılan da var iri.
Var mı kara yılan? Bir daha havalı tüfeği de getireyim. Karaya, havaya, denize. Sıkalım.
Aldım.
Hadi. Bir balık geldi şimdi. Hemen gidiyorum. İşte sevgili Murat kardeşimiz balığı tuttu. Güneş de vurduğu için balık da çok güzel gözüküyor. İşte böyle. Buna perch deniliyor. Bu yaklaşık üç yüz dört yüz gramlık bir şey değil mi?
Evet abi. Evet evet aynen. Güzel.
Daha büyüklerini tutacağız mı?
Var var, biraz daha büyükleri var.
İnşallah. Neye geldi? Böyle bir vibrasyona gel.
Vibrasyon, Sebastian vibrasyona geldi.
Hadi bakalım. Hayırlısı olsun. Evet dostlar, ne yapıyoruz? Çay molası veriyoruz. Balık balık tutamıyoruz. Tutan arkadaşlarımız var da ben tutamadım çünkü her üç atışın ikisinde gidip ota takılıyor. İki tane sahteyi bıraktık suda.
Abi meraya yabancı olmaz.
O da benim canımı sıkıyor tabii, balık tutmadan sahteleri bırakmak. Onun için bir mola verdim, nefeslendim. Gördüğünüz gibi çay içiyorum. Ee, daha sonra dener miyim, denemez miyim? Önemli değil. Hava alıyorum. Çok güzel bir hava. Rüzgar da yok. Ee, doğa çok güzel. Biraz önce gelincikleri çekmiştim. Ee, onun gibi başka çiçekler de var. Ee, doğanın güzelliği. Ama bir tek kötü bir şey var. Söylediğim gibi biraz önce, gelip burada su tenekenizi, su plastiğinizi bırakmayacaksınız arkadaşlar. Alıp gideceksiniz. Getirmesini bilen götürmesini de bilecek. Dolayısıyla bir naylon torba yanında getirip çöpünü atacak. Bu da sosyal mesaj olarak e, bu videoyu kim izlerse ona söylemiş olayım. Muhatabı kimse. Temizleyen arkadaşlara da saygımız sonsuz, teşekkür ediyorum kendi adıma. Bakalım yakalandıkça balıkları da göstereceğim inşallah. Evet, şimdi şurada ileride bir karı koca ördek mi diyelim, karabatak mı diyelim var. Arkalarında da saydığımız üç tane yavrusu var. Ama tabii mesafe dolayısıyla net çıkmıyor olabilir. Şu anda güneşin parıltılı olduğu yere geldi. Ee, keşke yaklaşsalardı da.
on. on ya da on iki gram olamaz.
Mücadele etmeden çok yakından bir balık tuttum dostlar. Bilmiyorum görülebiliyor mu? İşte şöyle, buna perch deniliyormuş. Ben de bir perch balığı tutarak ondan sonra katkıda bulundum eğlenceye. Bu hiç hareket etmiyor herhalde, yandan tutulduğu için.
Yani yandan girmiş.
E, görülüyor mu bilmiyorum kamerada, yandan girdiği için bu duruma gelmiş. Şimdi bunu kıyıda çıkartacağız.
Fırat abi asfaltı üst üste.
Ve de fena da değilmiş boyu yani.
Sağlarsın biraz.
Aha gitti zaten. Ha bakalım şuradan bakın dostlar. Ha gitti. Amacımız salmaktı zaten. Balık tutmuş olduk bir tane.
Devam abi devam.
Güzel güzel. Şurada hemen şurada takıldı zannettiğim yerde geldi.
Yakında burada değil mi?
Çok çok yakın. Çok çok.
Ben dedim ne bileyim. Böyle bir şey olacak.
Küçük bir balık mı yakaladık? Küçük bir balık yakalamış olabilirim ben. Ya da ot.
Kaçırışlar.
Yok yok, bir tane balıkmış bu.
Evet.
Küçük bir balık. E efendim, küçük bir balık arıza endam eylemiştir. Evet, şöyle ışığa doğru tutayım da. Diğer arkadaşım da bir tane yakaladı. Bunlara perch deniliyormuş sevgili dostlar.
Bunlar ufak ama yavru.
Yavru elbette ki amacımız yemek falan değil. Ee, göğüs altlarındaki göğüs altlarındaki yüzgeçleri turuncumsu. Ee, kuyrukta da bir iki turuncu çizgi var. Çok güzel bir balık. Yani e, cinsi nedir? Sazangillerden midir? Bilemiyorum ama perch ismini alıyor.
Tatlı su levreği.
TATLISU levreği olarak da geçiyor. Perch. Bunun çok büyükleri oluyormuş. Bu bizim tuttuklarımız örnek, numune diyelim. Çok küçük. Tabii ki biz bunları yemiyoruz ama böyle resmini, videosunu çekip kendilerine saygı gösterip.
Yerel adı testere.
Testere mi?
Yerel adı testere.
Diğer adı.
Genelde testere derler.
Evet, diğer adının testere olduğunda bu şekilde öğrenmiş olduk. Şimdi bunu tekrar yuvasına, yerine, mecrana göndereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bunu yerine göndeririz. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Evet, neyle tutuyoruz? İşte Savage'ın böyle bir vibrasyonu var. Bu sekiz buçuk gramlık. Ee, buna çok talep ettiğini öğrendik. Bunu denedik. Evet, iki tane bununla tuttuk. Güzel, zevkli, eğlenceli. Tek kötü tarafı demin de söylediğim gibi çok ot olduğu için dipte e, yani taktırma imkanınız, kopartma imkanınız, ihtimaliniz daha doğrusu çok fazla yüksek. Dolayısıyla yüksek ücretli e, malzemeleri kullanmak yerine daha ucuz e, malzemeleri kullanmanızı ben şahsen öneririm. Şimdi bakalım başka bir şey gelirse, daha büyükleri de gelirse onu da fotoğraflar, videoları sizler için.
Vibrasyonu da tak.
<laughs> İşte vibrasyonun bir tanesi daha demin bahsettiğim gibi takıldı e, arkadaşımızın ve koptu, suda kaldı.
Ah, o da koptu.
Bu şekilde fazla zayiat veriyorsunuz yani, bu kesin. E, arada da balık tutuyorsunuz. Onun için ucuz malzemeleri kullanmanızı ben tavsiye ederim. Ki şu anda kamışın hareketini dikey yapıyorum, takılmasın diye. Suya paralel değil, dikey aksiyon veriyorum.
Bu nedenle takılmaması için sevgili dostlar, ilgilenen arkadaşlar için zaten bu e, bilgileri sunuyorum. Belki hoşunuza gider diye bir eğlence. İşte balık tutuldu, bir balık geldi.
Bir şey olmaz, kayanın üstüne.
Şimdi onu çekiyorum. Tam kamerayı açtım. Bir balıkla karşılaşıyoruz şimdi. Ee, yavaş yavaş çekiyorum şimdi. Küçük bir şey.
Diğerlerini de karıncalar yiyor zaten.
Küçük bir şey ama yine de bir balık tutma adına güzel bir şey olabilir. Bakalım. Evet. Küçüğün küçüğü, küçüğün küçüğü şöyle görüldüğü gibi e, olsun. Yine tutmuş olduk. Şöyle gösteriyorum size. Bu da yavrunun yavrusu. Bebek diyelim biz buna. Bebek diyebiliriz. Ee, üç iğneyi birden e, almış. Sırtında da var. Ben şimdi müsaadenizle e, bunu hemen e, salmak için e, kameramı kapatacağım efendim. E, çıkartıp salacağım. Sabahki e, balık avımızı, tatlı su balık avımızı e, saat dokuz gibi sonlandırdık. E, dört kişiydik. Ben üç tane balık tutmayı başardım. Biri büyükçe, iki tanesi küçük. E, diğer arkadaşlarım da toplam e, yaklaşık olarak on bir on iki tane balık tutmuş olduk. E, büyüklü küçüklü. Zaten amacımız yemek değildi, eğlenceydi. Hepsini de ufak ufak e, çıkartıp göle tekrar geriye saldık. Tuttuğumuz yer Büyükçekmece Gölü. Zaten e, o gölün e, balığı yenmez. E, dolayısıyla e, sağlıklı değil. Dolayısıyla yenecek bir şey de değil. E, onları da üzmedik. Kendimizi de eğlendirdik. Çıktık geldik. Sabah altı ile dokuz arası üç saatlik bir eğlencenin sonunda e, hobimizi de yapmış olduk. E, evde sıkılanlar için, bu tür şeylere meraklı olanlar için tavsiye ederim. Doğayla baş başa olmak istiyorsanız birkaç saat arzunuza göre böyle bir hobi edinebilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, yeni avlarımız olduğunda, özellikle denizde olan avlarda e, sizlere yeni çekimler yapıp bunları sizlerle paylaşacağım inşallah. Umarım bu küçük videoyu beğendiniz. Sizleri eğlendirmekte amacımız. Bazen gezi, bazen e, kitap, bazen yazar tanıtımı, bilgilendirme, bazen de işte böyle küçük hobiler. Bugün de hobi oldu. Umarım beğendiniz. Sağlıcakla kalınız efendim. İnşallah bir sonraki videoda görüşeceğiz. Bir sonraki e, videomuza kadar sizlere sağlık, sıhhat ve mutluluklar temenni ediyorum. E, Bangkok gezimizin ikinci bölümünde unutmuş değiliz. Editi biraz uzun sürüyor, hazırlanması eski kamerada olduğu için. O nedenle gecikti ama ikinci bölümünde yayınlayacağız inşallah. Hepinize saygılar, sevgiler, kucak dolusu sağlıklar temenni ediyoruz. Hoşça kalınız.